Karışır. Gök bulut, yaşmak bulut, uca dağlar, dev boyunlu morca dağlar, divan durmuş bekleşir. Mustafa, Mustafa Kemal'im. Nasıl böyle varıp geldin? Hoş geldin. Çıngı kaymış, yalazlanmış gözlerin, şol yüzünde güneş sütü sıcaklık. Ellerinden öperim Mustafa Kemal. Senin dalın, yaprağın, biz senin fidanların. Biz bunları yapmadık. Sen elbet bilirsin. Bilirsin Mustafa Kemal. Karalar kuşanmış Karadeniz akmam diyor. Dokunmayın, ağlamaktan bıkmam diyor. Bu gece kıyamet gecesi, bu vapur Bandırma vapuru. Yattığı yer nur olsun Mustafa Kemal, Mustafa Kemal ben ölümden korkmam diyor. Korkmam diyen dilleri toz oldu, toprak oldu. Değirmen döndü dolandı, yıllar oldu. Bir kusur işledik. Bağışlar mı kim bilir? O bize öğretmedi kazan kaldırmasını. Günahı vebali öğretenin boynuna. Erdirip oldurana, ana avrat sövmesini yüreğim kırıldı, kanım kurudu. Var git Karadeniz, var git başımdan. Mızıka çalındı, düğün mü sandın? Bir yol koyup gideni gelir mi sandın? Mustafa, Mustafa Kemal. Ankara'nın taşına bak. Tut ki baktım, uzar gider efkarım. Çayır ağlar, çimen ağlar, ben ağlarım. Gözlerimin yaşına bak. Ankara Kalesi'nde, Rasattepe'de bir akça şahan gezer dolanır. Yaşın yaşın mezarın aranır. Şu dünyanın işine bak. Mustafa, Mustafa Kemal.